Kuşaklar arasında bu eşitsizlikler, eşitsizlik yaratan karşılaşmalar hangi alanlarda ortaya çıkıyor? Belki birazcık bunu konuşmak iyi olabilir. Bizim araştırmamızın da gösterdiği önemli bulgulardan birisi, bu çatışmaya da dönüşebilecek karşılaşma alanlarının bir tanesinin eğitim alanı olduğunu gösteriyordu. Özellikle eğitime dayalı eşitsizlikler kuşaklar arasında çok yaygın ve de çok çarpıcı olabiliyor. Ama aynı zamanda bir kuşak içerisinde bile katmanları birbirinden ayırabiliyor, çatışmaya yol açabiliyor. Kuşaklar arasında baktığımız zaman örneğin yani kimler ilköğretim düzeyinin altında eğitime sahip desek, böyle bir soru sorsak, önemli bir şey çünkü gösterge, ilköğretim düzeyinin altında eğitime sahip olmak. Özellikle suskunlar olarak adlandırılan 75 yaşın üzerindeki bir kesimden söz ediyoruz. Bu grubun %90'ı ilköğretim ve altında bir eğitim düzeyine sahip insanlardan oluşuyor. Baby boomers olarak adlandırılabilecek kesimin, hani şu anda yaşlı olan insanların da büyük çoğunluğunu oluşturduğu bir grubun %65'lik bir kesimi ilköğretim düzeyinin altında bir eğitime sahipler. X kuşağına baktığımızda %40, yani hiç de azımsanmayacak bir eşitsizlik kaynağı. Çok çarpıcı olan bir şey. Bakın hem milenyum kuşağında hem de Z kuşağında ilköğretim ve altı eğitime sahiplerin oranı da hayli yüksek. Yani bu kuşakların doğduğu dönemi düşündüğümüzde, Türkiye'deki bu yılları düşündüğümüzde, 1990 ve sonrasını düşündüğümüzde yani %10'luk bir kesim söz konusu bu iki kuşak içerisinde. Ama özellikle Z kuşağını tek başına söylersek %8'lik bir kesim ilköğretim ve altında eğitime sahip. Eğitim meselesine, eşitsizlik yaratan meseleye özellikle baktığımızda mutlaka toplumsal cinsiyet gözlüğüyle oraya bakmak gerekiyor. Yani kadınları ve erkekleri bu anlamda eğitim düzeylerini ayrıştırarak analiz etmek gerekiyor. Çünkü biz bunu yaptığımızda kadınların daha dezavantajlı konumda olduğunu görüyoruz. Öbür türlü anlamamız mümkün değil. Yani bir politika üretebilmemiz mümkün değil tabii. Bu toplumsal cinsiyet meselesini hemen hemen eşitsizliğin yeşerdiği her alanda ayrı ayrı analiz etmek gerekecek. Nitekim toplumsal cinsiyet gözlüğüyle baktığımızda bakın suskunlar içerisinde ilkokul düzeyinin altında eğitime sahip olan kadınların oranı %95'e çıkıyor. Bebek patlaması kuşağı içerisinde %72'ye çıkıyor. Bunlar korkunç rakamlar Hali hazırdaki Türkiye'de yaşlı olarak sınıflandırılan, yani 65 yaşının üzerinde olarak sınıflandırılan insanların çoğunluğunun, özellikle kadınların burada eğitim bağlamında çok ciddi eşitsizlikler yaşadığını biliyoruz. Yani eğitime ulaşmaları engellenmiş bir yaşlı kadın kuşağı var karşımızda. O ayrımcılıkla ilgili boyutlarda hak, yaşlı hakları konusunda özellikle bu grubu tek başına ayrıca analiz etmek, ayrıca değerlendirmek gerekecek.